Çocuklar, biliyorsunuz ki 18 Mart yaklaşıyor. 18 Mart için bir gösteri yapacağız. Bana iki kişi lazım.
Hocam Umut'la ben olurum.
Tamam. O sizi gösteride bekliyorum. Dur dur dur.
Bir gün sonra.
18 Mart gösterisinde. Arabam Dacia, seviyorum çift kalem maçı. O göremedik kimseden fayda. İşler yolunda gitmediğinde. Şarkının bu kısmını bilmiyorum ama yine ben bir şey uyduracağım. Oh yes. Evet. Hocam ne? Hocam ne disiplini ya?
Hocam,
Hocam biz burada gösteri yapıyoruz yani. Konser yapıyoruz.
Helal.
Helal C5 bu, helal C5.
Helal, evet ya, helal C5.
Hocam yani disiplin mi? Hayır hocam.
Hayır.
Ne? Dandik gösteriden disiplin mi? Olamaz.
Hayır.
Olamaz. Hayır. Disipline gittikten sonra.
Ay.
Müdürüm. Müdürüm bak.
Biz yapmadık. Biz yapmadık.
Nasıl
Biz yapmadık? Biz yapmadık.
Bak müdürüm.
Güzel yaptık.
Müdürüm lütfen. Bakın. Alt biz orada şarkı söyledik. Gösteri yaptık ya. Biz bir şey yapmadık.
Helal. Helal.
Ne diyorsun oğlum?
Helal C5 bu. Helal C5.
Hocam lütfen müdürüm.
Helal, helal.
Biz bir şey yapmadık. Lütfen bize bağışlayın.
Lütfen hocam.
Ne? Velilerimizi mi arayacaksınız?
Allah.
Hayır. Anne. Anne.
Bir gün sonra.
Sen annesin.
Bir.
Hayır anne.
Evet. Dağılım ne yaptın?
Anne yapma.